Tatlı severler burada mısınız? Sizlere irmikli şekerpareyi andıran mükemmel bir tatlı tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Malzemelere ve tarife geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İlk olarak malzemelere, sonra tarifin yapılışına geçebiliriz. Başta tatlımın şerbetini yapabilmek için tenceremi tezgahıma alıyorum. 2,5 su bardağı şekerimi ekliyorum. Tamamdır. Hemen ardından 3 su bardağı suyumu ekliyorum. 2 ve bununla beraber 3. Tatlımızın şekerleşmemesi için normalde bir parça limon atılmalı. Ama ben tatlıya geçmeden önce limon almayı unuttuğum için şöyle bir iki parça limon tuzu atıyorum. Şimdi şerbetimi kaynamak üzere ocağıma alıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Evet. Orta dereceye getiriyorum. Ve şekerimin suyla homojen bir şekilde karışması için bunu ara sıra karıştıracağım. Şerbetimiz kaynayana kadar biz de o sırada tatlımızın hamurunu hazırlayalım. Hamur yoğurma kabımı tezgahıma alıyorum. Ve 150 gram tereyağımı içerisine ekliyorum. Yıkamış olduğum bir adet yumurtayı içerisine ekliyorum. Bu arada yumurtayı neden yıkadın diye soracak olursanız yumurtanın kabuğu yıkanmadığı takdirde bakteri yuvası gibi bir şey. Ve bu yüzden yıkarsanız sağlığınız için çok daha iyi. O yüzden yumurtayı olabildiğince yıkamaya dikkat edin. Bir çay bardağı şekerimi ekliyorum. Bu arada kenarda şerbetim kaynıyor. Kaynar halde 10 dakika ara sıra karıştırın. Şimdiki karışımı şöyle bir çatal yardımıyla birbirlerine karışmalarını sağlayacağım. Margarini veya da tereyağını oda ısısına getirirseniz o kadar kolay olacaktır bu işlem. Unutmayın. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ben çok fazla oda ısısına getirmeden ekledim direkt. Şerbetim 10 dakikadır kaynıyordu. Şerbetimi de kenara aldım. Şimdi yumurta, tereyağı, şeker karışımı içerisine irmiğimi ekliyorum. Ve bu şekilde biraz daha karıştırıyorum. Vanilin tatlımı ekliyorum. Kabartma tozumu hamurumu ekliyorum. İyicene karıştırıyorum. Unumu hamuruma ekliyorum. Burada unu elemeye özen gösterin. Hamurum hafif hafif düzelmeye başladı. Ama böyle hala bir yapışkanlık var. Böyle çok az daha un istiyor. Bu belli daha adam olamamış. Şöyle az daha un serpiştiriyorum. Az. Ve yoğurmaya devam ediyorum.
Güzel bir hamur elde ettim. Ele yapışmıyor. Güzel bir hamur. Kolay şekil verilebilir bir hamur. Bu hamurun yumuşak olması gerekiyor. Çok sert olmasın. Hamurumu azıcık dinlendireceğim. Hamurumu tezgahıma aldım. Şöyle birkaç parça beze haline getirebilmek için açıyorum. Hamurumu şöyle şöyle kesiyorum. Bezeler haline getiriyorum. Bütün bezelerim hazır. Tepsim mekana giriş yaptı. Elime buzdolabı poşeti geçirdim. Tepsime yağımı sürüyorum. Böyle daha kolay oluyor. Şekil kısmı tamamen size kalmış. Sizlere iki tane örnek şekil göstereceğim. Bir tanesi oldukça kolay. Şöyle hafif tezgahımdan yardım alarak şöyle açıyorum. Sonra şöyle şöyle bastırıyorum. Bir tane çatal yardımıyla şöyle yapabilirsiniz. Birinci. İkincisi ise zaten yapılışı gayet bunlardan da kolay. Yani bunlar ne kadar kolaysa bu çok daha kolay. Şöyle kenarlarına, bir kenarına böyle, bir kenarına böyle. Hangisi hoşuma giderse piştikten sonra. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de böyle. Gayet kolay. Şekillerini verdim. 180 derecede 20 dakika fırına atıyorum. Tatlarım pişti. Şimdi şerbetini dökeceğim. Bu arada bütün tatlarım burada değil. Ayrı ayrı kaplarda şerbetini dökeceğim. Şimdi bunu dolapta şerbetini çekene ve soğuyana kadar da bekletiyorum. Şuradan bir tadına bakalım isterseniz. Şöyle şeyini göstereyim. Şerbetini güzel çekti. Yumuşak. Şurasını alayım. Bismillah. Tadı şekerpareye çok benziyor. İrmiği çıkarsanız hatta direkt şekerpare. İrmik böyle hafif bir kıtırlık böyle bir veriyor. Güzel o da. İftarlarda, bayramlarda, istediğiniz zaman gönül rahatlığıyla dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.